Italia che non si spaventa, con la crema da.
Evet, herkese merhaba YouTube. Ben Giray Karadağ. Şöyle düzeltelim. Hı. TED Üniversitesi 3. sınıf Elektrik Elektronik Mühendisliği öğrencisiyim. Bu yaz Erasmus Plus Traineeship Program ile İtalya'da staja gideceğim. 2 aylık bir staj olacak. 2 ay orada kalacağım. Onun için de bir süredir bir koşuşturma içindeyim. İşte bu rutini de, yani bu yaptığım şeyleri, bu süreci orada geçireceğim zamanda böyle video alıp arada bir yani böyle çıtır şeyleri YouTube ekleyeceğim. Artık neyse TikTok. Yani böyle. Hani bir değişiklik olsun dedik hani. O yüzden bir şeyler deneyeceğim. Hı. Bunları da kaydalıyorum. Gidecek belki şahıslar olabilir. Onlara da bir yol haritası gibi olur. Baba. Ya böyle. Bugün ayın 15'i, 15 Nisan 2022. Cuma saat 12. Az kaldı. İşte geçen 2-3 gün önce şey açıklandı. Erasmus hibe sonuçları. Çıkmadı bana tabii ki. Yani okulumuzda zaten her fakülteden 2 kişiye hibe sağlandığı için o da maksimum 2 ay. Para yok okulda. O yüzden böyle yani gideceğiz. Kendimiz imkanlarımızla gidiyoruz. Ev falan ayarlandı. Uçak alındı, biletler. 18 Haziran'da Trink, baba. Gideceğim, geleceğim, öğreneceğim. Rahat. Gezeceğiz inşallah. Bakalım. Ya, kaliteli bir zaman bizi bekliyor. Kalite. Güzel olacak. Yani şu an ayın 15, 2 ayım var yaklaşık olarak. Arada final dönemim var bir de benim. İkinci vizeler var, final var. O yüzden yani biraz daha şeyde, o modda değilim. Aa, İtalya'ya gideceğim abi. Yani o heyecanım yok. Niye? Çünkü sınavlarım var. Biliyorum yani. Hızdır ha. Belirsizlikler falan var işte. Yani ben şimdi yeşil pasaportluyum. O yüzden 90 gün için yurt dışına vize ihtiyacım yok benim. Bazı ülkelerde. Ben de 2 ay kalacağım, 60 gün. O yüzden ihtiyacım yok giderken ama staj için gidiyorum. Onları da araştırıyoruz.
Başka ne var? Otomasyon üzerine yapacağım stajımı. Başka bir şey yok. Yani. Ha, bir de şey diyeyim. Erasmus ofisi var. TED Üniversitesi. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Çok süperler. Yani. Aslında iyiler ya. Ya bilmiyorum ya. İyi mi kötü mü? Ben iyiliklerini görmedim. <laughs> Yani ne diyeyim. Bu süreçte gitmeden işte çekeceğim, videolar çekeceğim böyle. Tamam mı? Ya böyle arkadaşlarla gitmeden fikirlerini alırım. Beni ne kadar özleyeceklerini falan söylerler onlar da. Derler Giray çok iyisin, şudur budur işte. Klasik şeyler. Bunları alırım kayda. Birleştiririm. Ya da anlık da atabilirim. Yani. Kedi canım nasıl isterse. Ama ha. Bakalım. Kalite.